Hırsız, kapıyı açar mısınız? Hırsız.
Tüpçü, karşı komşuya geldik. Zilleri çalışmıyor. Açabilir misiniz? Açtılar.
Tüpçü olduklarını beyan ettiler sizlere. Karşı komşunuza geldik diye. Siz de kapıyı açtınız.
Evet.
Biz de sizi bilgilendirmek istedik.
Hı hı.
Kesinlikle tüpçü, herhangi bir satıcı geldiğinde kapıyı açmıyoruz. Hem kendi güvenliğimiz için hem de komşularımız güvenliği için.
Kapıyı açmazdım. Bir kere daha böyle bir şey oldu. Polisim diye geldiler. Kapıyı açmadım. Ailem, annem evde olmadığı için. Şimdi de aslında birazcık tedirgin açtım. Açmayacaktım kapıyı. Çünkü kamerayı kapattılar. Aslında farkındayız da açtık bir an.
İyi günler.
İyi günler teyzem.
Buyurun.
Biraz önce zile basmıştık. Siz mi açtınız kapıyı?
Açmadım ben.
2 numara.
Tanımayınca açmadım.
Tanımayınca açmadınız.
He, açmadım.
Sizler de duyarlı olmanız gerekiyor. Tanımadığınız kişilere kapıyı açmamanız gerekiyor. Zaten kapıda kamera da var.
Evet.
O halde tüpçü olmadığını gördüğü halde kapıyı açıp hırsızlara davetiye çıkartılıyor.
Evet, biz görüyoruz buradan.
Yine de kapıdaki kişinin kim olduğunu bilmeden dış kapıyı da açmayın. Tanımadığınız biri varsa, evet, bizim kimomuz var orada.
Evet.
Onları zilin yanına da yapıştırırsanız kapıdaki kişinin
Evet. Ben baktım sizin şeylerinizi gördüm. Kim o diye onun için açmadım.
onun için açtınız.
Evet.
Tamam, duyarlılığınız için yine teşekkürler. Bunda da bilgilendirmelerimiz var. İçerisinde yine. Kapıyı açabilir misiniz?
Kimsiniz?
Tüpçü. Karşı komşuya geldim, tüp getirdim.
Karşı komşumuz yok bizim. Geldiğiniz daireye basın. Ekranı niye kapatıyorsunuz?
Bir çalışma yapıyoruz. Apartmanlarda, buralarda hırsızlık olayları fazla olmaya başlamış. Biz de bilgilendirme amaçlı geldik. Teşekkürler sizin duyarlılığınız için.
Rica ederim. Evet, hırsızlık olaylarını duyuyoruz burada.
Polisiz. Burada çalışma yapıyoruz.
Şimdi gördüm. Evet, ekranınızı açınca. Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ben istemezdim diyecek.
Zile basar hiç sormadan kapıyı açıyorlar.
Sen açar mısın?
Ben açmam. Ben açmam.